Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, birbirinden rengarenk güzel fotolar paylaşan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, zahmetimize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar, AlpNavruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yeni bir fotolardan anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.